Ve emsali görülmemiş bir kuşatma altındadır. 2 milyon insanın yaşadığı 16 yıllık ablukayla çoktan bir açık hava hapishanesine dönüşmüş bulunan Gazze'ye sağlanan gıda, enerji ve insani yardımların kesilmesi, sivil yerleşimlerin hedef gözetilmeksizin vurulması uluslararası hukukun açık ve ağır bir ihlalidir. Filistin topraklarında devam eden işgal uygulamalarının bir an önce sona ermesi ve adil bir barışa ulaşılması şarttır. İşgalle başlayan yasa dışı yerleşimlerin mülk gaspları, kutsal mekanların statüsünü hiçe sayan saldırı ve provokasyonlarla devam eden ihlaller zinciri ve çifte standartlı uygulamalar iki devlet temelindeki çözüm vizyonunu da aşındırmaya devam etmektedir. <clears throat> Bu itibarla Filistin topraklarında devam eden işgal uygulamaları